Tuvaletin içinden çıkabilirler. Şöyle biraz bekliyorum arkadaşlar. Her an tuvaletin içinden çıkabilir. <gasps> Oh, çıktı, çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Skibidi tuvaleti görüyor musunuz? Skibidi tuvalet orada. Bakın iki tane tuvalet var. Ve bunların içinden her an skibidi tuvalet, <gasps> skibidi tuvalet çıkabilir dedim. Skibidi tuvalet çıktı. Arkadaşlar şuna bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar My Talking Tom Friends oyununa Skibidi tuvaleti getirmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar Skibidi tuvalet My Talking Tom Friends oyununa geldiği zaman Tom ve Angela'ya neler yapacak? Video sonuna kadar izlemeyi, başı taraftan video like atmayı unutmayın. Bakalım neler olacak bugünkü videomuzda. O zaman like attıysanız ve kanala aşağıdan abone olduysanız hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdim gördüğünüz gibi. Bakalım arkadaşlar burada My Talking Tom Friends oyununda Skibidi tuvaleti görebilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım hep beraber video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi oyuna girdim. Oyuna girer girmez arkadaşlar bir sürü ödüller kazandım gördüğünüz gibi. Bakın bir sürü yeni bir şeyler kazandım. Aman Allah, aman Allah'ım neler kazandım ben böyle. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız ya? Bir sürü şey kazandım. Evet bakın arkadaşlar şu an tuvaletleri önümüzde görüyorsunuz. Bakın iki tane tuvalet var. Ve bunların içinden her an skibidi tuvalet <gasps> skibidi tuvalet çıkabilir dedim. Skibidi tuvalet çıktı. Arkadaşlar şuna bakın. Daha videonun başındayken skibidi tuvalet çıktı. İnanamıyorum, şuna bakın. Ha, kayboldu. Ya nereye gittim? Gördünüz mü skibidi tuvaleti? Arkadaşlar hemen oyunun içine girmiş skibidi tuvalet. Evet, onu burada bir yerde arayacağız. Aa arkadaşlar tavşan Bekka hastalanmış. Hemen şöyle tavşan Bekka'yı bir arkadaşlar iyileştirelim. Arkadaşlar bu arada bizim eski videolarımızı izleyenler tavşan Bekka'yı biliyor. Eski videolarımızı kimler izledi? Hemen yorumlara yazın. Tavşan Bekka'yı biliyorum yazın arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi tavşan Bekka'yı iyileştirdik. Tom burada. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Aa arkadaşlar My Talking Hank'in tuvaleti geldi. Aa My Talking Tom'un da tuvaleti geldi. Şimdi Tom'u tuvalete koyuyorum. Bakalım skibidi tuvalet Tom'a neler yapacak. Evet Tom'u tuvalete koydum arkadaşlar. Hank'i de tuvalete koydum, gördüğünüz gibi tuvalete koydum. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Tom'la Hank şu an tuvaletin içindeler. Acaba skibidi tuvalet onlara neler yapacak? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Neyse tamam, skibidi tuvalet onlara ne yaparsa yapsın arkadaşlar. Şimdi bizim evimiz çok pis. Evimizi temizlememiz lazım. Aa Angela'nın da tuvaleti geldi. Arkadaşlar herkesin tuvaleti geliyor videoda, görüyor musunuz? Çünkü niye biliyor musunuz? Skibidi tuvalet bunları öldürecek arkadaşlar. Bakın aa Tom'a neler yapıyor arkadaşlar skibidi tuvalet. Aa Tom'a bakın arkadaşlar. Tom'a neler yapıyor skibidi tuvalet. Aman Allah'ım bir dakika ne oluyor, durun. Şuna bakın arkadaşlar, Tom'a neler yapıyor. Tom öldü herhalde ya. Aa ne oluyor ya? Angela senin de mi tuvaletin geldi? Olamaz arkadaşlar. Angela'yı da skibidi tuvalete koyacağım şimdi. Neyse tamam o zaman Angela seni şuraya koyuyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi tuvaletten çıkmıyorlar, görüyor musunuz? Evet kesin var ya skibidi tuvalet bunları öldürdü. Neyse arkadaşlar Hank sen bizim evimizi temizle. Evet arkadaşlar evimiz çok pis ya gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar burada bir yerlerde skibidi tuvaleti arayacağım. Bakın Angela hala. Aa, gel bakalım Angela. Gir sen bakalım tuvalete.
Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Tuvalet bozuldu. Bakın oyundaki tuvalet bile bozuldu şu anda. Evet. Bakın arkadaşlar, evet tuvaleti tamir etmemiz gerekiyor. Evet tuvaleti tamir ettim gördüğünüz gibi. Tamam. Evet tuvaleti tamir ettim arkadaşlar. Aa, skibidi tuvalet. Arkadaşlar görüyor musunuz skibidi tuvaleti? Angela'nın yanında. Aman Allah'ım şuna bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunun burada ne işi var ya? Kayboldu yine. Ya yine nereye gittin ya? Bir dakika. Arkadaşlar burada bir yerde ya. O burada bir yerde. Onu yakalamamız gerekiyor. My Talking Tom'la onu yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bahçemize yeni şeyler ekiyorum arkadaşlar. Ve sonra bunları suluyorum. Ve böyle böyle suluyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Videonun içinde iki defa skibidi tuvaleti gördük arkadaşlar. Bakalım daha kaç defa göreceğiz, çok merak ediyorum. Şöyle suluyorum arkadaşlar. Hoppa. Evet. Şöyle suladıktan sonra tamam. Arkadaşlar şimdi gelin arabamıza binelim ve gizemli kutu açmaya gidelim. Biliyorsunuz kutuların içinden skibidi tuvalet çıkabilir. Evet şimdi şöyle futbol arenasına geliyorum ve burada kutu açacağız arkadaşlar. Bakın önümüzde bir sürü kutu var. Sadece kırmızı kutuları açacağım. Evet sadece kırmızı kutuları açıyoruz. Açtım. İki tane peynir çıktı. Bir tane daha açmak istiyorum arkadaşlar. Tamam şöyle çeviriyorum. Çev Aa yanlışlıkla elimdeydi ya. Evet. Neyse tamam tamam sorun yok. Bir de şunu açıyorum. otuz tane altın çıktı. Şunu da açıyorum. Şunu da açıyorum. Aa arkadaşlar değişik bir şey çıktı içinden, görüyor musunuz? Tamam neyse o zaman başka nereye gidelim? Oyun parkına gidelim. Evet oyun parkına geldik arkadaşlar. Şimdi burada da sadece mavi kutuları açacağım. Tamam mavi kutuları açıyoruz. Oo içinden dört tane kek çıktı arkadaşlar. Tamam şöyle çeviriyorum. Başka ne açalım? Şunu açalım. Ha şunu. Hayır. üç tane muz çıktı. Şunu açıyorum. Şunu açıyorum. Başka ne aç? Şunu açıyorum bir de. Arkadaşlar içinden değişik şeyler çıktı gördüğünüz gibi. Neyse o zaman bir de şuraya gidelim. Bir de şurada gidip kutu açalım. Evet. Bir de buradaki kutumuzu açalım. Şimdi burada sadece pembe kutuları açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Oo, iki tane gördüğünüz gibi arkadaşlar çikolata çıktı. altmış tane altın çıktı. Ee, bir de şunu açalım. Arkadaşlar hep bu çıkıyor ya içinden. Bir de şunu açalım. Bir de şunu açabilir miyiz? Bir de şunu açalım. Evet tamam yeter, daha fazla artık bir şey açmak istemiyorum. Ve tuvalete gelin bakalım arkadaşlar. Evet Angela hala tuvaletten çıkmadı. Ha çıktı arkadaşlar. Evet şimdi şu tuvalete bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet görüyor musunuz? Şu an tuvalete böyle bakalım arkadaşlar. Biraz güvenlik kamerası gibi izleyelim tuvaleti. Evet bakalım tuvaletten yine skibidi tuvalet çıkacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle tuvaletleri gördüğünüz gibi vuruyorum. Ve içinden şu an hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet Tavşan Bekka ve Ginger şu an tuvaletin önünden geçiyor arkadaşlar. Aa hadi git bakalım şuradan. Git git. Biz tuvaleti izlemek istiyoruz. Evet tuvaleti izliyorum arkadaşlar. Her an tuvaletin içinden çıkabilirler. Şöyle biraz bekliyorum arkadaşlar. Her an tuvaletin içinden çıkabilir. <gasps> Oh, çıktı çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Skibidi tuvaleti görüyor musunuz? Skibidi tuvalet orada. Aman Allah'ım şuna bakın. Oo, skibidi tuvalet. Ah, kayboldu yine.
Ya nereye gitti bu yine ya? Arkadaşlar nereye gitti bu? Ya ben bunu yakalayamıyorum bir türlü. Bu ağaç eve mi gitti acaba ya? Ağaç eve de çıkamıyorum. Nereye gitti arkadaşlar bu ya? Bir dakika. Bu değişik bir yere gitti. Nereye gitti bu? Şöyle bir bakalım. Burada bir yerde ama nerede arkadaşlar ya? Şurada bir yerde ama bakın ya bu tuvalette ya bu tuvalette. Bir yere gitti ama neyse. Gelin. Ben şimdi My Talking Tom'la arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Oyun oynayacağım ve futbol oynayacağım. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu yorumlarınızı, benimki tabii ki Cristiano Ronaldo. Evet şimdi gol geliyor, gol. Ronaldo geliyor, yine gol. Cristiano Ronaldo geldi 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 geldi, vurdu. Direkten döndü top. Bir daha vurdu, Tom kurtardı. Bir daha vurdu, gol. Ronaldo geliyor, bir daha vurdu, yine gol. Arkadaşlar bir daha vurdu, yine kaleci Tom kurtardı. Ronaldo vurdu, gol. Ronaldo bu sefer altıncı golünü atacak. Kaleci Tom kurtardı arkadaşlar. Bir daha vurdum. Bu da gol. Bu da mı gol? Hadi bu da gol. Hadi bu da gol. Arkadaşlar attıkça atıyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan da attık dokuz. Şur hadi. Evet on oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo ile My Talking Tom'a bir sürü gol attık. Tamam. Neyse. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum. Yine tuvaletlere şöyle bir bakacağım. Gördüğünüz gibi tuvaletlerde kimse yok arkadaşlar. Evet, My Talking Tom'a şimdi sorular soracağım arkadaşlar. Şöyle gel bakalım My Talking Tom. Evet, şimdi My Talking Tom'a sorular soracağım. My Talking Tom, beni tanıdın mı? My Talking Tom, beni tanıdın mı?
Evet Onur, seni tanıdım. Bana neden bu saatte soru soruyorsun?
Arkadaşlar evet Onur seni tanıdım. Bana neden bu saatte soru soruyorsun? Bir dakika, saatin kaç olduğunu bilecek mi?
Neden bu?
Hey My Talking Tom, şu an saat kaç?
Onur, bak saat gece üç. Lanetli bir saatte bana sorular soruyorsun.
Arkadaşlar saatin gece üç olduğunu bildi ve lanetli bir saat bildiğiniz gibi gece üç. My, Talk, My Talking Tom, sen skibidi tuvaleti gördün mü?
Evet Onur, şibili tuvaleti gördüm. Biz tuvaletimizi yaparken şibili tuvalet tuvaletten çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi skibidi tuvalet tuvaletten çıkmış. Bir dakika. My Talking Tom, skibidi tuvaleti öldürür müsün?
Sen neler diyorsun? Şibili tuvalet çok güçlü. Şimdi birazdan hepimizi öldürecek bizim.
Arkadaşlar skibidi tuvalet bütün My Talking Tom'un arkadaşlarını öldürecekmiş. Olamaz. My Talking Tom, skibidi tuvaleti öldürmeniz gerekiyor.
Onur, o çok güçlü. Şibili tuvalet çok güçlü. Durmadan şibili dom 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 yes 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 diyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz skibidi dom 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 yes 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 diyormuş skibidi tuvalet.
Şibili dom dom dom.
Evet, My Talking Tom, My Talking Tom, peki onu nasıl yeneceğiz?
Onur, onu sadece ama sadece ben yenebilirim. Çünkü Angela, Ginger, Tavşan Bekka onun hepsini öldürdüler.
Ne? Arkadaşlar skibidi tuvalet Angela, Ginger'ı, Tavşan Bekka'yı hepsini öldürmüş.
Angela, Ginger, Tavşan...
Bir dakika. Tom hemen kaç, yoksa seni de öldürecek skibidi tuvalet.
Evet Onur, evet kaçıyorum şu anda. Ağaç eve kaçtım biliyor musun? Şibili tuvalet şu an burada beni görmüyor.
Arkadaşlar Tom ağaç eve kaçmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şimdi acaba Tom'a neler yapacak? Evet Tom, iyi ki oraya kaçtın. My Talking Tom, senin sesine ne oldu? Hey My Talking Tom. Arkadaşlar My Talking Tom'un sesine ne oldu? Bakın duyuyor musunuz? Bakın arkadaşlar.
Ya bu Tom'un sesine ne oldu? Ha, Tom'un sesine ne oldu? Lanetlendi mi? Bir dakika. My Talking Tom lanetlendin mi sen? Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu bunun sesine? My Talking Tom senin sesine ne oldu? Lanetlendin mi? Arkadaşlar bu cidden lanetlendi. Bir dakika, My Talking Tom lanetlendi şu anda. İnanamıyorum. Ne oldu ya? Ya bir dakika. Skibidi tuvalet bunları lanetledi arkadaşlar. Benim hemen ağaç eve çıkmam lazım. Ağaç eve. Hayır, ağaç eve de çıkamıyorum. Ağaç eve de çıkamıyorum. Ah, nereye geldim ben? Arkadaşlar ağaç eve de çıkamıyorum ya. Bakın havuza da giremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Gördünüz mü? Oyun şu anda lanetlendi. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Skibidi Tuvalet oyunun içine girdi ve en sonunda My Talking Tom'u da lanetledi. Arkadaşlar şuradaki yeni videolara tıklayarak yeni videoları izleyebilirsiniz. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Bu Minecraft videosuna hemen tıklayın. Şurada da çok güzel bir video var arkadaşlar. Şu videoya tıklayın. Şuradaki Minecraft videosuna tıklayın. Ve şurada, şuradaki butonlara da basarak da hemen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bakın tam elimle gösterdiğim yerdeki yuvarlaklara tıklayın ve kanallarımıza abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.